Bir zamanlar bir padişah vardı. Çok muazzam bir köşk yaptırmıştı. İçini her türlü dünya süsleriyle, zinetleriyle donatmıştı. Bir gün o taraflara Allah dostlarından birinin yolu düştü. Padişah ihtimamla yaptırdığı sarayını o Allah dostuna da göstermiş, sarayında gezdirmiş ve sormuştu. Nasıl? Sarayım güzel olmuş mu? Beğendin mi? Allah dostu, padişahım, sarayında iki büyük ayıp gördüm deyince padişah bu cevaba sinirlenmiş ve nasıl olur da sarayımda iki büyük ayıp görebiliyorsun? Ben hiçbir noksan bırakmadım. Onu dünyanın altın ve gümüşlerini harcayarak süsledim. Senelerce emek verip bütün gücümü bu sarayın yapımında kullandım. Sen ise iki büyük ayıp gördüğünü söylüyorsun. Allah dostu olan zat cevaben, darılmayın padişahım. Sizin sarayınızda gerçekten iki büyük ayıp var. Birincisi, yapılan saray bir gün yıkılacak. Bunca emek boşa gidecek. İkincisi ise bu sarayı bin bir ihtimamla yapan zat da nihayet bir gün ölecek. Sarayı bırakıp gidecek. Deyince padişah o zaman hakikati görebilmiş, başlamış ağlamaya ve çok doğru diyorsun demiş. Gözümüz kör olmuştu. Böyle bir gerçeği göremedik. Bu saray yıkılacak. Sonunda toprağa karışacak. Ne kıymeti olabilir? Ve neticede o sarayı yaptıran sahibi de ölecek. Artık o neye yarar? Hakikat böyledir. Biz bu iki büyük ayıbı maalesef görememişiz.